Bir öğrenci yurdunun üç farklı bloğundaki her katta bulunan odalar birden beşe kadar sıralanmıştır. Bu yurtta odaların numaraları önce blok numarası, daha sonra kat numarası ve en sonda oda numarası yazılarak oluşturulmaktadır. Örneğin ikinci blok, üçüncü kat ve dördüncü sırada bulunan bir odanın numarası iki yüz otuz dörttür. Tamam. Ege ile Mert bu yurtta, bu yurtta oda numarası asal olmayan farklı odalarda kalmaktadırlar. Kaldıkları bu odaların numaralarının yalnızca bir tane asal çarpanı olduğuna göre oda numaralarının toplamı kaçtır? Şimdi bir düşünelim. Sadece bir tane asal çarpanı var. O zaman bir asal sayının kuvveti olmalı. E bu sayıda bir asal değilse tamamdır. Asal sayının kuvvetleri asal değildir. Mesela yedinin karesi kırk dokuz, yani birinci kuvvet hariç. yedinin üçüncü kuvveti mesela üç yüz kırk üç. Değil mi? Bu da asal değil. Tamam, bunlar bizim işimizi görür. Bakalım. birin kuvvetlerine bakmamıza gerek yok. ikinin, üçün, beşin ve yedinin kuvvetlerine bakalım. Tabii ki de blokları olmalı. Neden? Baktığımız zaman blok üç tane. İlk numarada da bloğu yazdığımız için beş ve yediyi kullanamayız değil mi? Bakalım beşi ikinci blok diyor. Tamam. Ha, beşin kuvvetleri de olabilir. Pardon. Tamam. Anladığım kadarıyla üç yüzü geçmemeli. Aynen. üçüncü blok dediği için baştaki üç yüz. Tamam. Bir bakalım ikinin kuvvetlerinden. yüz yirmi sekiz var. yüz yirmi sekizi ele alsak. yüz yirmi sekiz olmaz. Neden? sekiz tane yok. Neyimiz yok? dördüncü sıra. Bakın sıralarımız beş tane. Katlarımız üç tane. Bloklarımız da üç tane. Tamam. üçün kuvvetlerine bakalım. üç, dokuz, yirmi yedi. yirmi yediyi ele alabiliriz. Ama yirmi yedi zaten olmaz yediden dolayı. Başka seksen bir olmaz. Bir sonraki beşinci kuvvet seksen birde üçe çarptım. iki yüz kırk üç. Sanki olabilir. iki yüz kırk üç. iki, dört ve üç. Asal olmayan. Tamam, iki yüz kırk üçü ele alabiliriz. Neden? İkinci blok. Aa, dördüncü kat değil. Tamam, bunu da ele alamadık. beşe geldik. beşe baktığımız zaman yirmi beş, yüz yirmi beş. Evet, bu sefer olur. Birinci blok, ikinci kat ve beşinci sıra. Tamamdır, burası. yüz yirmi beşi alabilirim. yedinin kuvvetlerine baktığım zaman yedi, kırk dokuz, kırk dokuz olmaz. Bir sonraki de üç yüz kırk üç. Bu da olmaz çünkü dördüncü katımız yok. Tamam. Başka on bire bakalım. on birin kuvvetlerine. E, ikinci kuvvetine baksak yüz yirmi bir olur. Birinci blok, ikinci kat ve birinci sıra. Tamamdır. Burayı alabiliriz. Demek ki yüz yirmi beş ve yüz yirmi birmiş. İkisini topladığımızda iki yüz kırk altı A şıkkını bulmuş olduk.